Sizin için hazırladığımız rüya tabirleri iyi seyirler dileriz. Gelinlik çağında kızı olan bir kimsenin rüyada kendisine taze meyveler gönderildiğini görmesi, kızına görücü geleceğine işarettir.
Rüyada bir gelinlik giymek
Genç kız için evliliğe, orta yaşlı kadınlar için ise sevinç ve sürura işarettir. Rüyada gelinlik giydiğini görmek sevinç ve neşeye, gelinin eve gelmesi aile için bolluğa, genç kızın gelin görmesi dünürcü gelmesine, delikanlının gelin görmesi arzu ettiği işin gerçekleşmemesine, gelinlik görmek ve onu giymek genç kız için evlenmeye, bekar erkek için sevdiği kızla söz kesilmesine işaret eder. Rüyada beyaz gelinlik giymek,
rüya sahibinin
şeref ve şanına, evlada, güzelliğine, nimet ve hayıra, üzüntü, keder ve hastalıktan kurtulmaya tabir edilir.
Beyaz
gelinlik giyildiğini görmekse heybet, vakar ve övünmek demektir.
Rüyada bekar bir kız için
beyaz gelinlik giymek, mutlu bir evlilik yapacağına alamettir. Kırmızı renkli gelinlik, huzur, mutluluk, refah, zenginlik demektir.
başarı,
Kırmızı gelinlik giymek kadınlar için hayır ve erkekler için fenadır, yeni bir yaşama da işaret eder. Kırmızı gelinlik giymek rızıktır.
mevki ve hayırlı bir
Ayrıca rüyada görülen kırmızı gelinlik ne kadar temizse mutluluk derecesi de o kadar güzel olur. Allah rüyanızı hayır etsin. Lütfen beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.